Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ayşen'le birlikte HOMM Bitkisel hakkında bilmediklerinizi ya da anlayamadıklarınızı konuşacağız. Ben Ayşen ve kendi ekibim adına başarı hikayelerimizi, başarısızlıklarımızı, sıkıntılarımızı ya da nerelerde kalktık, motive olduk onları birbirine anlatacağım. Bakalım bugün bize neler katacak. Merhaba arkadaşlar. Evimize hoş geldiniz diyelim öncelikle. Ben Sümeyra Korkut ve ekibimden canım arkadaşım Ayşen Sertkan. Sizler için HOMM Bitkisel'i birazcık daha açacağız. Ayrıntılı ufak bir sunum yapacağız. Bakalım bugün aklınızdaki soru işaretlerine cevaplar bulabilecek misiniz? Ama önce kahveler.
Kahve, evet. Kahve.
Vedat! Kahveleri getir.
Dur alayım ben.
Hiç ses de çıkarmıyor.
Utanır, çıkarmaz.
Ev ortamı demiştik.
Evet, ev ortamında
Kahvemizi birazcık bir yudumlayalım.
hem kahve içip hem de çalışıp hem de para kazanıyoruz. Çok mu hem de dedim.
Ama öyle. <laughs>
Aynen öyle arkadaşım. İyi ki de bana böyle bir iş teklif ettin.
İlk aklıma gelen sendin.
Evet, çok iyi oldu.
Zaten konuştuk seninle. Aklıma gelen 3 kişi vardı zaten. Bulunduğum yerde benim arkadaşlarım bilirler. Şimdi bizim yaşadığımız yerde ben 5-6 senelik buradayım. Çok fazla çevrem yok. Görüştüğüm 2-3 tane arkadaşım var. Zaten hemen onlarla paylaştım. Bazılarından ciddi redler aldım. Bazıları da Ayşen gibi sonuna kadar yanımda olanlar. Ama yanında olanlar yanında olmayanlardan daha şanslılar.
Evet.
Ekip gerçekten hızlı bir şekilde büyüdü. İnanmayanlar para kazandığımız zaman bize inandılar. Size de inanacaklar, emin olun. Bu işten ciddi bir kazanç var. Şimdi ufakça bir ben size anlatayım. Ayşen size daha önceden birkaç tane konu hakkında bilgi vermişti zaten.
Evet.
HOMM Bitkisel'in işte kurucusu kimdir? HOMM Bitkisel'in ürünleri nelerdir? Bu ürünleri kullandık, kime tavsiye ettik, satış var mı, üyelik işte için bir zorunluluk var mı, bir şart var mı, ayrılabilir miyim istediğim zaman, ekibi kurdum kurdum bir anda çalışmak istemezsem, böyle bir şey imkanı yok. Sen alttan 6.000 lira, 7.000 lira, gün geldi 25.000 lira para kazandığın zaman nasıl oldu çalışmayacaksın? Mümkün değil, o ekibini bırakamazsın.
Aynen öyle.
Böyle bir soruyu kesinlikle düşünmüyorum bile. Şimdi gelelim HOMM Bitkisel nedir? HOMM Bitkisel arkadaşlarım %100 Türk malı sermayedir. Bir fabrikadır. Bu fabrikada sizin bildiğiniz bilmediğiniz, piyasada kullandığınız kullanmadığınız çok fazla rağbet gören bir sürü ürünün fason üretimi yapılmaktadır. Bu fason ürünler, şimdi bizim söylememiz yasak, biz bunları biliyoruz ama çok bildiğiniz şeyler ve medikal anlamda kullanılan birkaç tane de ürünlerden daha da var.
Evet.
Haberiniz olsun. Elinize aldığınız, belki de çok severek kullandığınız bir BB krem Bir banyoda ovalama tuzu bir bakmışsınız HOMM Bitkisel'in kendi fabrikasında üretilmiş. Sen bundan ne kazandın? Onları aldın. Hiçbir şey kazanmadın. HOMM Bitkisel diyor ki gel benim ekibime katıl. Kendi dükkanından alışveriş yapıyormuş gibi alışverişini yap ve para kazanmaya başla. Çünkü otomatik olarak sen bu sisteme geldin, ürünleri aldın. Beğenmediğin bir ürünü arkadaşım tavsiye eder misin?
Hayır etmem.
Etmezsin. Network sistemi tavsiye üzerine ilerleyen bir sistemdir. Ve yeni bu network sistemin nereden çıktı demeyin, 1900'lü yıllardan bile yapılan bir sistem, kazanç planı, Türkçesi şöyle demek oluyor: A pazarlama. Yani nasıl oluyor? Ben HOMM Bitkisel'e geldim, alışverişimi HOMM Bitkisel'e yönlendirdim. İşte saçımın bütün ihtiyaçlarını mesela HOMM Bitkisel'den alıyorum. Deterjanımı HOMM Bitkisel'den alıyorum. Ondan sonra vücutla ilgili işte bakım malzemelerimi falan HOMM Bitkisel'den alıyorum. Her şeyim şu anda HOMM Bitkisel'e kaymış durumda. Şimdi ben X bir markete, hipermarkete, süpermarkete gittiğim zaman Sümeyra'cığım o hoş geldin, 200 TL'lik alışveriş yaptın, yanında Ayşe'ni de getirdin, bunu da aldırttırdın, al sana 20 lira diyor mu? Hayır demiyor.
Hayır demiyor.
Değil mi?
Evet.
Şimdi gidiyoruz o marketlere, biz o paraları veriyoruz. Evet veriyoruz. Bazı ürünleri severek kullanıyoruz. Bazı ürünler içimize sinmiyor çünkü kimyasal. Bizim sistemimiz içerisinde, bu sistemde, satış yaptığımız katalogda hiçbir ürün şey değil arkadaşlar. Temiz, kötü bir içeriği yok. Bütün ürünler temiz içerikli. Bazı ürünler bitkisel. Şimdi mesela bizim bir <clears throat> üst liderimiz var, Subutay. Subutay Bey diyor ki arkadaşlar bazı markalardaki gibi beyaz bir şişenin üzerine yeşil kapak takıp biz bitkiseliz demekle olmuyor.
Olmaz.
Biz Türkiye'de üzerine bitkisel yazabilen bir fabrikayız. Bunun için gerekli bütün sertifikaları, bütün onayları almış bir fabrikayız. Düşünebiliyor musunuz? Üzerinde bitkisel yazıyor. Bitkisel imajı yok. Sadece bitkisel. Bu ürünler var. Yani aslına bakarsanız HOMM Bitkisel'e girdiğiniz zaman bir kazanç planının içine girmiş oluyorsunuz. Kazanmaya başlıyorsunuz ama hayatınız da değişiyor. Çünkü neden? Yaşam tarzınız değişiyor. Bitkisel ürünlerle tanışıyorsunuz. Bitkisel ürünlerle tanışmak, temiz içerikli ürünlerle tanışmak bir yaşam standardı haline gelecek belli bir süre sonra. Şimdi saçınıza değen şampuanın, vücudunuza değen kremin, yüzünüze sürdüğünüz BB kremin içinde neler olduğunu biliyor musunuz? Ben biliyorum artık. Çünkü bu sistemin içerisindeyiz.
Evet. Sisteme girince.
Şimdi yüzümüze değen, işte saçımıza değen, vücudumuza değen her şeyin içeriğiyle ilgili evet tamam öğrendik, bunları da öğrendik, sıkıntı yok. HOMM Bitkisel'in ürünleri temiz, helal sertifikalı ürünler. Peki ben geldim, sana uydum. Şimdi ne yapacağım Sümeyra? Anlat bakalım bana dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi dedim ya, HOMM Bitkisel'e geldin. Aylık 200 TL'lik alışverişini kendi dükkanına yönlendirdin. Yani ne diyor HOMM Bitkisel? Sümeyra'cığım geldin, buyur bu da senin dükkanın. Sen kendi dükkanından alışverişini yap ve öner. Önerdiğin arkadaşların da senin altına şubeler açsınlar. Herkes kendi dükkanından alışveriş yapsın ve herkes para kazanmaya başlasın. Sistem burada uzuyor, büyüyor ve aşağıya doğru kökleniyor. Sistemin adaletiyle ilgili kesinlikle kafanızda bir soru işareti olmasın. Muhteşem bir sistem, kazanç, harika. Şimdi bu kirazı bir çizelim bakalım. Bu kim? Bu ben. Şimdi 3 tane ana kolu yaptım. Ben bu işi öğrendim, duydum. Merve İpek Öztürk'ün hesabında numaramı bıraktım. Beni aradılar. Dediler ki Sümeyra Hanım ekibimize hoş geldiniz. Buyurun bakalım dükkanınız. Ben dükkanı açtım. Ayşen'e anlattım. Ayşen şimdi benim burada ana kolum. Burada da X, burada da Z olsun. Hadi Y'yi atladık.
Evet. <laughs>
<laughs> Ayşen benim ana kolum. Şimdi dedim ya bulunduğum yerde 5-6 seneden beri yaşıyorum. Çok fazla çevrem yok. Görüşebildiğim çok kısıtlı insan var. Pandemi şartları zaten ekstradan kısıtlı bir ortamdayız. İşte kataloğu alalım da aman satış yapalım falan derdinde zaten olamıyoruz. Ki bu sistem size demiyor. Sümeyra'cığım al bakalım katalog. Hadi Ayşen'cim kataloğunu al. Satış yaptın mı? Satış satış. Hadi bakalım stok çekelim. Böyle bir şey yok.
Evet, yok.
Siz sadece kendi alışverişinizi yapıyorsunuz. Dükkan açtım. Kendi alışverişimi kendi markama çevirdim. Ayşen'e anlattım. Ayşen dedim ki arkadaşım gel ben dükkan açtım. Gel sana da şube vereyim. Ona da şube verdim. O da kendi dükkanından alışveriş yapıyor. O da burada başladı. 3 anakol açtı. 3 arkadaşına anlattı. Bu şekilde. Onlar da 3 arkadaşlarına anlattı. Ve aşağıya doğru ekip böyle böyle büyüdü. Şimdi ne oldu ben burada? Buna da anlattım. Buraya anlattım. Büyüdüm. Şimdi burada ben de 60 küsür tane
Kişi oldu.
kişi oldu benim ekibimde.
Çok şükür.
Bazıları aktif, bazıları pasif, bazıları bir ay aktif, bazıları şöyle, bazıları böyle, inişler, çıkışlar, yokuşlar. Evet, motivasyon bazen düşüyor, bazen o diyoruz, şahlanıyoruz, ayağa kalkıyoruz. Hadi diyoruz Ayşen şöyleyiz, böyleyiz. Bunlar hayatın gerçekleri zaten. Dükkan açıyoruz bu dönemde, düşünün. Bazı gün oluyor siftah yok. Bazı insanlarımız var böyle değil mi? Yaşıyorlar. Bu da onun gibi. Ama hiç kimse ben bugün siftah etmedim. Ben bir aydır siftah etmedim. Bütün emeklerimi çöpe atayım. Haydi ben gidiyorum demiyor. Arkadaşlar sabır, sabırla ve o doğru 3 kişiyi bulduğunuzda hayatınızın değişecek olduğu o gün adım atmış olacaksınız, biliyor musunuz? Yeni hayatınıza adım atmış olacaksınız. Sistem diyor ki 3 tane doğru insan bul. Ayşen, X ve Z. Benim hayatımdaki 3 doğru insan.
Ve altımdaki diğer doğru insanlar. Çevrem yok demiştim ya. Ayşe'nin çevresi bitti mi? Bitmedi. Ayşen buraya bir kişiyi getirdi. Bunun çevresi bitti mi? Bitmedi. Bunun çevresi bitti mi? Benim sadece 3 doğru kişiye ihtiyacım vardı.
Evet.
Ekledim. Hepimiz şube açtık. Hepimiz kendi dükkanımızdan alışverişimizi yaptık. Güzel bir ekip kurduk. Bu ekibin bize getirdiklerine arkadaşlık, inanın bana evdeyken bu kadar güzel bir ekip kurabileceğimi hiç hayal bile etmezdim. Arkadaşlarım sayesinde çok güzel bir ekip kurduk.
Evet, WhatsApp grubumuz çok güzel.
WhatsApp grubumuz çok güzel. Çok mutluyuz orada. Yani her türlü şeyimizi paylaşabiliyoruz. Arkadaş sahibi oldum ya ben tanımadığım insanlarla. Onu bırakın, kuzenlerimle mesajlaşmazken, işte ayda yılda bir yazışırken ya da görüşürken, şimdi habire görüntülü konuşur hale geldik. Bütün akrabalarımız, sevdiklerimiz, yakınlarımız, bu üç kişiye evet demeyen, o hayır diyenler bile şu anda aşağıda. Emin olun, korkmayın. Şu anda korkmanız gereken tek şey nedir biliyor musunuz arkadaşlarım? Başlamamış olmak. Bundan 3 ay sonra bu sistemde ben bu 60 kişi olacak benim 200 kişi. Sen buraya gelip üyeliğini yaptığında senin altına da kuracak olduğum ekibi kaçırma. Sen de gel, sen de kazan. Şimdi her şeyi öğrendik yavaş yavaş ama tabii ki herkes merak ediyor. Acaba bu işten ne kazanacağım? Güzel bir ekip kurdum. Ekibimle birlikte dükkanlarımızdan alışveriş yapıyoruz. Ama acaba kazanç ne? Ne kazanacağım? Şimdi bizim şöyle bir kazanç tablomuz var. Bunu zaten ekibimizden arkadaşlarımız var. İsteyen arkadaşlarımıza da Ayşen DM'den ya da WhatsApp'tan gönderecektir bunu. Bunun PDF hali de var bizde. Şimdi burada işte liderlik seviyeleri var. Ben size turkuaz seviyesine geldiğimizde neler kazanacağız? Acaba bize bu şirket neler katacak? Evimizden pandemi şartlarında katalog satışı yapmadan, stok çekmeden, stres olmadan sadece 3 doğru kişiyi bularak ve onların 3 doğru kişisini doğru bir şekilde bulmasını sağlayarak acaba neler kazanacağız? Birazcık ona bakalım istedim. Şimdi turkuaz seviyesinde, ben turkuaz seviyesindeyim. Buraya kendimi çiziyorum, tamam mı? Ve ne yaptım? Mart ayı için anlatayım. Mart ayında geldim, 200 TL'lik aktiflik alışverişimi yaptım. Turkuaz seviyesindeyim dediğim gibi. Turkuaz seviyesi olmak için neymiş? 18.000 TL ciro gerekiyormuş.
Toplamda
Toplamda ben ve ekibim altında 18.000 TL'lik ciro yapacağız ve bakalım ne kazanacağım. Ha bu arada yapıyoruz bunları, onu söyleyeyim de. Ya sen de çok attın Sümeyra demeyin. Bunlar yapılıyor, bunlar güzel kazançlar.
kazanılan paralar.
Şimdi başladım turkuazı anlatmaya. Turkuaz olabilmem için benim aşağıda 3 tane kolumda 3 tane liderimin olması gerekiyor. Bu liderlerimden bir tanesi Turmalin 7500 TL'lik bir Cirosu var ekibiyle birlikte. Buradaki arkadaşımın 7500 TL bir cirosu var ekibiyle birlikte. Buradaki arkadaşımdan ne oldu? 8200, 3800 olsun. Toplamda 18.000 TL'lik bir cirom oldu benim. Şu anda turkuaz seviyesinde oldum. Turkuaz seviyesinin bana geri ödeme tutarı ne? %25. Yani ben aktiflik girişimden %25 kazanç elde edeceğim. Ve ekibim dedim ya turmalin. Turmalinde %17. Burada da mavi akik var. Mavi akikte de %9. Şimdi bakalım ben ne kazanacağım acaba? Aktifliğimi girdim. Aktifliğimin %25'i 50 TL. Geldi mi buradan?
Aynen. Geri verdi sana 50 TL'sini.
Geri verdi bana 50 TL'sini. Yani düşünün 150 TL aldıklarımı zaten indirimli gelişinden almıştım. Bir de bana hediye verdi. Bu arada teşvik hediyelerimiz var. Onu da bahsedeyim. Mesela 200 TL'lik bir alışveriş yapıyorsunuz. Yanında 50 TL'lik hediye gönderiyor size. Zaten 200 TL gelişinden almıştım. Bir de 50 TL'lik hediyemi de gönderdi. Hoppala, ben bu seviyeye geldikten sonra dedi ki al canım 50 TL'ni de geri al. Yani.
Evet.
Çünkü neden? Sen ve ekibin çalıştınız. %25'i de hak ettin. Şimdi bakalım bu kollardan ne kazanacağım? Bu kollardan kazançlarımı anlatayım. Şimdi 7500 TL'nin %17'sini mi kazanacağım? Hayır, ara farkını kazanacağım. Yani %25 eksi %17 dedim. Aradaki tutar ne oldu bana? %8. Şimdi ben 7500 TL'nin %8'ini ne yaptım? Cebe attım. Hesaplayalım. %8, 600 TL. Bu kolumda da var bir tane 7500 TL.
Aynen öyle.
Buradan da %8 aldım. 600 TL aldım. Bu neydi? Mavi akik. 3800 TL'nin %25'ten çıkardım %9'unu. Ne oldu Eltim?
16.
16 mı? %16. Şimdi ben bu 3800 TL'nin de %16'sını alacağım. Buradan da 608 TL aldım mı? Bu doğru mu?
Evet, 25'ten 9 çıkarsa 16 kalır.
Ha tamam, benim kafa gidik şu anda. Ondan sonra şimdi bunları kazandım bu kollarını. 600, 600, 608 bakarsanız burada sanki ciro çok az, buradan bir şey kazanamazmışım gibi geldi ama ara fark yani %25'ten %9'u çıkarttım. 3800 TL'nin %16'sı 608 TL'yi ne yaptım? Hesabıma ekledim. 50 TL kazandım. 600 kazandım. 600 kazandım. 608 kazandım. Turkuaz seviyesine geldim. Bana dedi ki turkuaz seviyesinde sen iki tane turmalin lider çıkardın. Bu iki turmalin lider için tanesine 500 TL alıyorsun Sümeyra'cığım.
Yani buradan bir 500, buradan bir 500 de geldi mi?
Evet.
Geldi. Kazanç demiştim, çok güzel. Hevesinizi kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Sistemin çok başındayız. Bu ekip, bu kazançlar gerçek kazançlar. Siz de çok güzel bir ekip kurabilirsiniz. O anlatırız ya böyle şehir efsanesi deriz. Her markanın bir tane bir ablası vardır. X abla altına araba çekti, şu markaya girdi, şunu yaptı, şu network'le bunu yaptı.
Evet.
Siz olabilirsiniz, neden olmasın? Hiç geç değil. Bunu ben de olabilirim. Benim hedefim o zaten. Bakalım göreceğiz. Şimdi <clears throat> bu Turmalin'den 500'leri aldım.
Turmalinden de aldık. Evet.
Şimdi Turkuaz'da ben neden Turkuaz'ı anlatıyorum? Saha destek gelirlerinin başladığı liderlik seviyesi çünkü Turkuaz. Saha destek geliri nedir? Sen istersen araba kiralarsın, arabanı ödersin. İstersen cebine koyarsın, istersen benzinini koyarsın, istersen tatile gidersin, istersen işine yatırım yaparsın, istersen kredi çekersin, aynen araba alırsın.
İstersen kredi çek, araba al. Ha. Taksit ödersin.
1700 TL de nereden geldi bana? Saha destek gelirinden geldi.
Bu bir aylık bu arada.
Aynen arkadaşlar, bir aylık.
Bir aylık.
Şimdi toplayalım.
Evet.
Kazanç ne oldu? Görelim. Biraz böyle spontan oluyor ama bu. 50 TL, 600'leri topladım. 500'leri topladım. 1700'ü topladım. 4558 TL şu an buradan gelirim var. 4558 TL. Ekibim ne kazandı? Arkadaşlar şimdi burada %25 var ya. Bu 18.000 TL'lik cironun %25'i toplamda 18.000 diyelim. 4500 TL ya. Bu 4500 TL'nin tamamı aşağıdaki kollarıma eşit miktarda kim daha güzel çalıştıysa onların hesabına yattı. Eşit miktarda. Yani sen o ay diyelim ki 9000 TL'lik bir ciro yaptın. Sana ona göre yatacak. Kimisi 500 TL'lik ciro yaptı, ona göre yatacak. Herkesin kazancına göre, çok adil bir sistem bu.
Evet.
Herkesin kazancına göre, pardon çalışmasına göre, cirosuna göre kazançları hesabına yattı. Şimdi ya nasıl geleceğiz bu seviyelere dediğinizi duyar gibiyim. Kesinlikle ve kesinlikle kendinize olan güveninizi kırmayın arkadaşlar. Özgüven bu işte çok önemli. Başladığınız anda tıkır tıkır geleceğine inanacaksınız.
Vazgeçmemek.
Ve kesinlikle bu işi yapmaz dediğiniz bir arkadaşınız gün gelecek diyecek ki Ayşen, hadi gel bu işi yapalım.
Evet.
Şaşıracaksınız ya, ben zaten yapıyorum ama söyleyemedim. Olmayın. Önce siz başlayın, ekibinizi toplayın çevrenizde. Benim şu anda mesela ekibimde daha dün konuştuk. Ekibimde bir arkadaşım var. Kuzeni de HOMM bitkisel yapıyormuş. İkisi birbirinden habersiz kuzenler. Şok oldular. Sen gelirsen eğer senin altına da güzel bir ekip kurulacak. O 3 kişiyi yanında getirmeyi unutma. Kazanç çok güzel. Bu kazançla birlikte nasıl yapabilirsin? Nasıl anlatayım sana? İstersen araba alabilirsin.
Hmm.
Evin kiradaysa kiranı çıkartabilirsin.
Evet.
Ya ben o kadar yükseklerde değilim. Ben sadece gezeyim tozayım. İstersen gez toz.
Yes,
Ama emin ol, günün birinde bu kol aşağıya doğru yürüyecek ve sen çok şaşıracaksın. Sadece 200 TL verip bunları mı yaptım diyeceksin. Ve benim anlattığım şu pozisyonda bir gün gelecek, sen de kendi ekibine güzel bir video hazırlıyor olacaksın. Çok şaşıracaksın biliyor musun bu ilerlemeye. Ben sizleri ekibime davet ediyorum. Ayşen'le birlikte güzel bir ekip sizi bekliyor. Hadi bakalım artık kendi dükkanınızı açmaya. Çok olmadı mı beklediniz evde? Hadi hanımlar, hadi kendi dükkanınızı açın.
Bekliyoruz.
<laughs>